Düzeneğimizde yüklü hale getirilen mineraller serbest bırakıldığı zaman yüklü iki levha arasında sapmaya uğrayarak bir veya iki bölmesine biriktiriliyor. Sol taraftaki levhamız artı, sağdaki eksi olduğuna göre sağ tarafa doğru bir elektrik alanı oluşturmaktadır. Bu elektrik alanının büyüklüğü V bölü D'dir. Ve parçacıklara, örneğin şuradaki bir parçacığa etki eden kuvvet Q çarpı elektrik alanı yani V bölü D bağıntısıyla bulunacaktır. Bıraktığımızda artı yükler ve eksi yükler ne tarafa gidecektir? Artı yükler elektrik alan yönünde. Yani artı yükler buradan şu eksi levhaya doğru, eksi yükler ise alanı zıt yönde artı yüklü levhaya doğru gidecektir. Buna göre yargılarımıza bakalım. H artarsa sapma miktarı artar. Düşerken H yüksekliği artınca süre artacaktır. Daha uzun sürede de yataydaki sapma miktarımız daha fazla olacaktır. Çünkü etki eden kuvvet bu esnada aynı, ancak uzun süre etki ediyor bu kuvvet. Uzun süre ivmeli hareket yapacak, daha çok sapma olacaktır. Bir bölmesine dökülen mineraller eksi yüklüdür. D artırılırsa X azalır. D'nin artırılması halinde buradaki D'nin artırılması halinde, halinde elektriksel kuvvet e, azalacaktır. Ha, D'nin artırılması deniliyor. Bu durumda elektriksel kuvvet azalacaktır. E, kuvvet azaldığı için de sapma miktarı azalacaktır. O zaman üçüncü yargımız da doğru olur.